Merhaba millet, Ege'yle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. E, Terrafirmacraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. E, çok güzel bir mod, aşırı zor ve Minecraft'ı baştan aşağı değiştiren bir mod. Çok detaylı. E, bunu mutlaka şeyle oynamanız gerekiyor. E, arkada wiki açık oynamanız gerekiyor. Yani oyunun wikisinden, daha doğrusu hani Terrafirmacraft'ın kendi wikisinden bakarak e, oynamanız gerekiyor. Çünkü cidden çok karışık. Her şeyi yapmak çok zor, çok uzun sürüyor. Çok hardcore bir survival modu. Ama bence çok keyifli ve sizin de keyif alacağınızı düşündüğüm için oynuyorum. Herkese göre bazılarını sıkılabilirsiniz. Ee, onlar için diğer modlu Minecraft serimiz var. Ee, bunu da söyleyeyim yani boşuna laf etmeyin diye söylüyorum. Ee, şimdi ekstra olarak Damage Indicators, Dynamic Lights, e, ne iyi, Inventory Tweaks, Smart Moving, Smart Render ve Zans Minimap var. Hani mod olarak bunları söylemek isterim. Hemen başlıyoruz. Bu benim kendi oynadığım dünya. Ee, öğrenerek gidiyorum. Yani önce, kendi oynadığım dünyada öğreniyorum ki sonra size gösterebileyim yani. Çünkü çok karışık ki zaten rehber gibi olmayacak ancak hani bazı şeyleri göstermem gerekiyor tabii yaparken temel olarak ve hani kendim de bilemeyip de wiki'den baka baka zaman kaybetmek istemedim video sırasında. Yani sıkıcı olurdu. O yüzden bilerek oynamak için biraz öğrendim kendim. Devam edeceğim o oyuna ayrıca. Ee, Serendipity yazıyorum buraya. Bunu yazasım geldi. Yani denemedim de önceki şeydeki seed'im çok güzeldi aslında ama aynı seed'e tekrar oynamak istemediğim için farklı bir şey yazıyorum. Ee, buna da ne diyelim? Ee, seri oyunu diyelim. Create New World diyoruz. Evet. Hala yaratıyor. Ve evet, yarattı. Biraz zorlanıyor nedense. Ee, gördüğünüz gibi farklı çeşit çeşit ağaçlar var burada. Hatta güzel bir yere denk geldik. Bayağı güzel bir yerdeyiz şu anda. Ee, çünkü bu sekoya ağaçları, şu aşırı büyük olanlar. Ee, bunların plank yaptığınız zaman bunlardan güzel oluyor. Tahta blokları yaptığınız zaman hani döşeme açısından ve bunların sapling'i düşmüyor diğer ağaçların aksine. O yüzden buraya hemen bir waypoint koyuyorum. Ee, Sequoia. Bu hani önemli bir şey. Ee, aynı zamanda mermer var burada. İşte şu taş mermer taşı. Bir sürü farklı taş koyuyor. Bir sürü farklı yani toprak çeşidi var. Bir sürü farklı ağaç var. Ve her şeyin başı tahta. Ee, o yüzden stickleri almak için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu dallardan, yani dalları kırarak dalları alıyoruz. Tabii mantık olarak stickleri alıyoruz. E, aynı zamanda tabii sapling'e düşerse güzel. Ellerinizle kıramıyorsunuz ağacı. Hani bir şey gelmiyor. O yüzden balta yapmamız gerekiyor. Öncelikle baltanın ilk aşaması tabii ki bir adet e, stick.
Çubuk ne demek isterseniz. Ama oyun bir sürü kendisi şey eklediği için zaten İngilizce oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yani kendi eklediği bir sürü blok var. E, bu yüzden İngilizce oynamak daha mantıklı bence. Evet, şimdi gelelim taş işine. Oyunda şu şekilde taşları kırarak taş topluyoruz. Maden bile böyle toplanıyor. Şimdi bunları kırarken bazen bunların yanında bir de ek olarak başka şeyler çıkıyor. Tetrahidrat bunun en önemlisi şu an ilk etapta. Ki diğer oyunumda bayağı bir uzun süre oynamama rağmen bulamadım. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Umarım bu sefer öyle olmaz. Çok uzun süre aramak istemiyorum. E, taşları böyle topluyoruz. Sonra taş elimizdeyken... Hey bir dakika, farklı bir taş geldi. Quartzite Rock mı? Biyom mu değişti burada? Evet. Ve bir dakika, evet. Sfalerit buldum. Bu zinc malzemesi. Güzel bir şey değil. Yani şu aşamada güzel bir şey değil. Çünkü bir e, birleşim eşyası. Off diyelim. E, burayı işaretliyorum çünkü e, bu taşların altından çıkan şeyleri bulduğunuz yerlerde kazarsanız eğer ileride pickaxe'iniz falan olunca aşağılara indiğinizde daha fazla buluyorsunuz bundan. Ya bu bölgede bayağı var. Hatta bir dakika, şuraya şurada yapayım da etrafına şey olsun. Delete, yes, new waypoint, Sfalerit, off. Evet, işte daha da kazdığınızda bunun derinliklerini de bulabiliyorsunuz ondan ve bunda madenler yani rastgele madene ben girdim kazdım bir şeyler çıktı şeklinde değil. Daha ondan ziyade e, hani bayağı bir kısmı bir arada bulunuyor. Hani böyle topluluk halinde bir maden mesela. Ya Sfalerit burada bayağı bir çok sfalerit olması lazım yani. Köftenin altı da sitesine yazan da o. E, ben henüz bulmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Beraber keşfedeceğiz onları. Şimdi elinizde taş varken sağ tıklıyorsunuz ve böyle bir ekran açılıyor. Burada şekil vererek taşı yontuyorsunuz. Yani yontma taş devrindeyiz aslında. Taş devri oyunu bu bayağı cidden çok geriye götürüyor sizi. Hani yetenek olarak. Şöyle şekil vererek bir balta başı yapıyoruz. Daha sonra bunu böyle koyuyoruz ve bize bir adet stone axe veriyor. Ağaçları kırmak uzun sürüyor biraz normal ağaçlara göre. Ama en alttan başlayın kırmaya çünkü üsttekileri döküyor direkt. Yine oyunu gerçekçi yapan element, elementlerden biri de bu. Evet, çok güzel. Aha! Mızraklı bir iskelet.
E, bayağı korkunç bunlar. <laughs> Çünkü bu oyunda e, onların canları mesela altı yüz, pardon dokuz yüz oluyor. Sizin mesela mızrak atabiliyorsunuz ilk etapta böyle saldırı için. Taş mızrak ve bu işte kaç koyuyor? altmış koyuyor mesela. Hani cidden zor oluyor o yüzden düşmanları öldürmeniz. E, bir de stick bol bol gerekiyor. Ateş yakmak için stick lazım size. Flint falan gerekmiyor. Esas at- iki tane çubuğu sürterek yakıyorsunuz. E, biraz sonra göstereceğim onları da. E, o yüzden bunları yani yapraklara falan vurmakta fayda var. Aynı zamanda tabii sapling düşebilirsiniz ne ala. Hani başka bir yere gidecek olursanız sevdiğiniz ağaç götürebilirsiniz. Çünkü her ağacın bir kere hani içinin rengi farklı. Çeşit çeşit dekorasyon yapacağınız zaman çeşit çeşit şey olacak, renk olacak. Çünkü bunda mesela hardened clay diye bir şey yok öyle. Clay'leri sertleştirip boyayamıyorsunuz. Ki burada alamayacağım bu arada. Baltam kırılacak saçma bir şekilde. Baltadan iki can götürüyor bir şey kırmak. Gördüğünüz gibi yukarıdan azıcık döküldü o kadar. E, şunu tekrar balta haline getireyim. Evet. E, o yüzden de bunları tahta haline getirmek, yani şurada white cedar plank, işte birch plank, kapok plank, ash plank falan çeşit çeşit şey var. Sequoia plank de bu mesela az bulunan olan. Ee, ya az bulunan derken işte şeyi sequoia şu ağaç, devasa ağaç, onun e, şeyi bulunmuyor. Ne derler ona? Ay niye gelmedi aklıma adı? Sapling'i bulunmuyor. Yani soyu tükenebilen bir ağaç, sınırsız değil. Ekip ekip tekrar şey yapamıyorsunuz. Ee, kil gerekiyor arkadaşlar bir de bol bol. Kil önemli bu oyunda bayağı bir. Düzlük bulduğuma çok sevindim. Bu arada düzlükte ev kurmayı seviyorum çünkü. Öbür oyunda bayağı uzun sürmüş düzlük bulmam ki okyanus kıyısındayız. Tam düzlükte değilmiş hatta burası. Ama manzara güzel, burada ev kurabiliriz çünkü susuzluğumuzu giderebiliyoruz burada. Can, gördüğünüz gibi kırmızı bir can barım var. Onun yanında yeşil ve mavi iki tane bar var. E, o barlarda açlık ve susuzluk barlarım. E, mavi olan tabii ki susuzluk, diğeri de açlık. E, bu arada mısır sanırım bu. Neymiş? Evet, mısır. Güzel, bu ne? Bunları buluyorsunuz etrafta. Bir de tabii bıçak yaptıktan sonra birazdan bıçak yapmayı da göstereceğim size. O çok önemli ilk etapta yine. Bıçak yaptıktan sonra normal otları kırdığınız zaman da biraz seed bulabiliyorsunuz. Yine maize seeds. Onlar da gelişmemiş, az gelişmiş maize'lermiş. Peki.
E, güzel oldu bu. Saat kaç? Saat on iki. Burada takvim var. E, mevsimler değişiyor. Bir ay sekiz gün sürüyor. Yani yedi gün sürüyor. sekizinci günde ay değişiyor. Ve, e, şöyle zaman geçmesin. Mü-, müzik bu arada arkada dikkat ederseniz farklı müzik var. Oyunun kendi müzikleri değiştiriliyor. E, bununla birlikte aylara göre, e, şey oluyor. Hani sizin yapacağınız şey değişiyor. Şöyle söyleyeyim işte yani kar yağabiliyor kışın. İşte yazın daha sıcak oluyor falan ve işte mesela me-, meyve ağaçları ilkbahar sonu ve yaz başında meyve veriyor falan. Böyle şeyler vardı. Tabii yani sonbaharda da meyve veren ağaçlar vardı. Hani bahar aylarında ve yazın meyve veriyor. Kışın meyve vermiyorlar. Ee, bu, bununla beraber işte mesela hayvan çiftleştiriyorsunuz. Bu hayvanların hamilelik süreci oluyor. Pat diye çocuk doğmuyor normal Minecraft'taki gibi. Bir hamilelik süreci sürüyor birkaç ay. Ondan sonra çocuk doğuyor. Ya da hasat almak için işte ek-, ekinleri ektiğiniz zaman, e, bekliyorsunuz bir süre. Hani daha sonra şey, şey çıkıyor. E, birkaç ay sonra çıkıyor pek çok şey. Bazıları çok hızlı büyüyor, bazıları çok yavaş büyüyor. Hızlı büyüyenlerden bulursanız şanslısınız, yoksa aç kalıyorsunuz. E, dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var. Bu oyunu, e, çift kişi oynamak daha iyi. Yani çift kişi kalabalık oynamak daha iyi. Çünkü cidden zor oluyor. Bu arada bıçakla vurduğunuz zaman şunlara saman çıkıyor. Onu göstereyim. Bayağı bir saman to-, toplamamız gerekiyor. Ne oldu ya? Ee, şey, server'da oynarken bir kere siz girmediğiniz zaman server açık kaldığı için, e, yine işinize göre. Yani kendi bir server'ınız varsa kiraladığınız o server'a bunu kurup oynayabilirsiniz. Açık kalır. Dolayısıyla siz oyunda değilken, acıkmazken bile, yani karakteriniz acıkmazken yiyecek içecekleriniz şey olur. Hani yiyecekleriniz daha doğrusu büyür ekinler. Siz de girip hasatınızı yaparsınız. Yani mesela köfteler kalabalık oynuyorlar. Hem iş bölümü iyi oluyor, hızlı ilerliyorlar bu sayede, hem de işte açlıktan ölmüyorlar. Tek başıma oynarken ben bayağı zorlandım. İlk oynayışımda çok garip bir yerde doğdum ve soğuk bir yerde oyunun iki seferde beşinci gününde fırtına başlıyor. Bunda da öyle olabilir, haberiniz olsun. E, belki fix'tir yani, bilemeyeceğim de. E, kar fırtınası başladı orada ve çok ciddi bir şekilde, e, hani dondu her yer, hasat alamadım yani, ekinlerim bozuldu. Aç kaldım, susuz kaldım falan. Yani susuz kalmadım gerçi, su içilebiliyor dalarak ama aç kaldım ciddi anlamda. Ee, hani hayvanları da öldürmemek gerekiyor genelde çünkü hani zaten az bulunuyor ve beslerseniz, büyütürseniz hani çiftleştirmek falan için, e, daha fazla ileride hayvanınız oluyor. Dolayısıyla da daha fazla yemeğiniz olabiliyor. Ama bir, bir, mesela bir domuz öldürdünüz mü on dört on beş tane et veriyor ki o siz zaten hani o size oyun içinde iki ay falan yete-, yetiyor. Nereden baksanız. Benim tavsiyem squidleri öldürün. E, squidleri çiftleşme yöntemi yok diye biliyorum çünkü. Yanılıyorsam özür dilerim ama öyle biliyorum. Squidleri öldürünce de onların etlerinden faydalanabiliyorsunuz. Kalamar çıkartıyorlar.
Ee, şu bıçak tükenene kadar yapayım. Daha sonra artık ilk barınağımızın yapımına geçmemiz lazım. Çünkü hava kararmak üzere, yaratıklar gelecek ki e, çok daha az sayıda yaratık çıkmasına rağmen bunda e, cidden çok e, güçlü oluyorlar. Evet, saat dörtte hava kararmaya başlıyor. Şöyle bir şekilde yapıyoruz şimdi de. Ve bize bir e, a shovel kafası veriyor. Kürek kafası yani. Bu neyin kafası diye espri yapmayın lütfen. Aa! O da ne? Bir dakika, bundan iyi et çıkabilir. Ah! E, baltayla şey bu iyi vuruyor da ondan bunu aldım. Bakayım et çıkardı mı? Bir tanecik et çıkardı. Neyse. Hiç yoktan ilk yiyeceğimizi bulmuş olduk. Bu da güzel. Şimdi şurada bir yer açmam lazım kendime. Hızlıca. Ee, yer çekimine karşı koyamıyor bunda bir sürü blok. Cobblestone bile yer çekimine karşı koyamıyor. Bu yüzden böyle bir kasmamız gerekecek. Ee, şöyle bir şey yapacağız şimdi. Bunları koyacağız tepeye. Bunlar yer çekimine karşı koyabilen nadir bloklardan iki tanesi oyunda. Ee, şöyle koyayım, yanımıza gelemesinler ve video settings'de Bright'a getiriyorum ki siz de görebilin şu anda. Çünkü henüz torch yapamadık. Evet, şurayı birazcık genişleteceğim. Sonra burası bayağı büyük bir oyuk haline dönüşecek yani çok genişletmeye çalışacağım burayı. Çünkü geniş alan, ferahlık vardır geniş alanda yani mantık olarak. Ee, ona da önem veriyorum. Haydi bakalım. Şunları koyalım. Biraz yanlara doğru genişleteceğim. Daha sonra bırakacağım artık genişletmeyi bu arada, haberiniz olsun. Şöyle şurayı da şununla kapatalım. Normalde üç kat halinde yapıyorum buraları aslında ama Neyse şurayı da bir kazayım da ileride ben kendim düzeltirim buraları. Sizi şimdi sıkmaya gerek yok bununla. Ee, ama geniş azıcık alan lazım ki şeyde hani fire pit yapacağız. Ee, ateşlerimizi yapma yöntemimiz o. Anlatacağım birazdan. Ee, onun da etrafında yanacak bir şey olmasa güzel olur yani. Çünkü yangın çıkabiliyor bildiğim kadarıyla. Yani fire pit'te çıkıyor mu emin değilim ama bir yangın çıkma olayı var. Onu bilin. Ee, şöyle sesler de ayrıca tabii oyunda var böyle güzel güzel. Şunu da koyalım. Tamam. Şimdi fire pit yapmaya başlayabilirim. Burada olmasını istemiyorum aslında ama yapacak bir şey yok. Ee, çünkü uzun süre kazarsam sıkılırsınız. O yüzden burada yapacağım. Daha sonra değiştiririm. Şimdi gördüğünüz şu iki tanesini böyle koyarak bir adet fire starter yapıyoruz. Ateş başlatıcı demek bu da. Ee, şöyle üç tanesini e, atıyorsunuz. bir, iki, üç. Daha sonra fire starter'a sağ tıklıyorsunuz. İlk seferde olmayabilir. Birkaç kere denemeniz gerekebiliyor. Ama size böyle bir şey sağlıyor. Sonra buraya geliyoruz. Burada yemek atabiliyoruz buraya. O da önce ısınıyor, sonra sıcak oluyor, sonra pişmiş oluyor falan. Ki, e, daha sonra hani yiyecek malzemenizi yaptıktan sonra işte bu maize vesaire bir sürü şeyle, e, yapabileceğiniz bir şey var. O da, e, bir tabak yapıp, çanak yapıp onun içine bir sürü malzeme atarak yemek yapmak, yemek hazırlamak. Onları yemek hazırladıktan sonra bir de onu, e, ısıtırsanız çok daha başarılı oluyorsunuz. Eyvahlar olsun. O buradan geçebilir belki ya. Ne olur ne olmaz. Ben şurayı kapatayım da şimdilik. Ee, sonra buraya stick koyalım. Buraya tek tek koymamız gerekiyor burada. Ee, stack halinde bırakamıyorsunuz. İleride forge denen bir şey yapıyorsunuz. Orada daha fazla koyabiliyorsunuz ama onu ben diğer onu bile yapmadım daha. Sonra gösteririm. Ee, burası so-, söndüğü zaman da işte odun atıyorsunuz ve düzel, yani tekrar başlıyor şey olmaya, yanmaya. Pişmiyormuş bunlar. Pişiyorsa diye denedim. Şöyle evimizi aydınlatalım. Bu yeterli şu anda. Ee, şöyle bir şey göstereceğim. Yine bıçak yapalım. Bıçak hani burayı tamamen silerek de yapabilirsiniz ama aynı şekilde iki tane şu şekilde yaparsanız eğer iki tane bıçak kafası veriyor. Hani daha avantajlı gibi. Gerçi iki tane taş harcıyor da olabilir o zaman. Ben hani rahatıma geldiği için iki tane birden böyle yapıyorum.
Şöyle koyayım. Şimdi elinizde bıçakla böyle bir şey gelen zaman, bunda değil ama pek çok malzeme. Mesela straw, işte, straw'da değil ama bunun işte şey olduğu zaman atıyorum, e, wheat buldunuz, yani buğday buldunuz. Onu buraya koyduğunuz zaman bıçakla beraber size işte şey veriyor. Onun üre-, yani böyle dü-, düzeltilmiş hali gibi bir şey veriyor. Aynı zamanda bıçakla beraber, e, hickory çok iyi yanan bir odun bu arada. Hickory tipi odun yanında başladığımız için şanslıyız. Gerçi biraz uzaklaştım esas başlangıç yerinden ama orada güzel ağaçlar vardı. Oraları keseceğim bir ara gidip. E, pine koyalım mesela. Size dört tane bowl veriyor böyle yemek yapmanız için. Ama yemek yapımını henüz bilmiyorum. O yüzden şimdi gösteremeyeceğim. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Mesela, e, çömelip de sağa tıklarsanız böyle bir şey yapıyor, koyuyor. Bu, e, gördüğünüz gibi odunluk oluyor. Sonra buna sağa tıklayarak zaten elinizde odunla doldurabiliyorsunuz ya da, e, yine shift click'le buradan atabiliyorsunuz odunları. Bu şekilde odunla biriktiriyorsunuz. Yani elinizde durması gerek yok. Burada koyabiliyorsunuz. E, temelleri buydu arkadaşlar. E, susadığım zaman işte suya dalıp su içeceğim falan ilk etapta, daha sonra kil bulmaya çalışacağız. Kil bulmak için de şöyle bir ipucu vereyim size. E, peki. Heh. Şöyle bir şey var, çiçek var. Bu çiçeğin olduğu yerlerde, e, biraz uzun ve koyu renkli bir sarı çiçek. Bu çiçeği görürseniz orada kil var demektir. Kil bunda kolay belli olmuyor ve farklı bir yapıya sahip. E, şurada görebiliyorsanız eğer özel bir bloğu var. Yani normal Minecraft'taki kil gibi değil, suyun içinde olmuyor genelde. Suyun üst-, üzerinde hani normal bir çimenlik bir blok bile olabiliyor. Ya-, yan tarafında böyle bir kil deseni görüyorsunuz. Şuna benzer desen. Şurada zaten var daha detaylısı. Çimenlerde de işte belli oluyor. Oraya kazarak topluyorsunuz killeri. E, daha sonra kilden işte eşyaları falan yapacağız bu şekilde. Onları göreceksiniz. Ama hani onu belirtmek istedim size. Bone'dan da böyle bone meal falan yapılmıyor. Bayağı değişik yani. Bütün craftingler değişmiş durumda. Kafanıza göre eski, yani normal Minecraft'ta crafting yapamıyorsunuz. E, bir de bir ipucu daha veriyorum size. Şu şekilde dizdiğiniz zaman da, e, cobblestone yapıyorsunuz ki her kayanın kendi cobblestone var ve farklı şekilde görünüyorlar. E, bu da çok güzel bir şey bence. Cobblestone da yalnız yer çekimine etkileniyor. Dolayısıyla, e, destek kolonları yapmadan cobblestone çatılı bir ev yap-, yapamazsınız. Duvar bile yapamazsınız cobblestone'dan. Çünkü iki tane koyduğunuz mu yana doğru düşer. Gerçi cobblestone'dan duvar belki iki kat olabilir. Hani yana düşmeden emin değilim. Ama toprak yana düşüyor kesinlikle. Cobblestone'dan hani yer yere koymak ve evinizin ilk katına, yani şu katı cobblestone yapıp üstüne saman koymak falan gibi yapab-, yapabilirsiniz. Çatı için de saman her zaman ta-, tavsiye ediyorum. Çünkü, e, koyduğunuz mu çıkarması çok daha kolay. Aynı zamanda küçükleri de, e, Direkt sağ tıkla tıklayarak bu şekilde koyabiliyorsunuz. Ancak bunu kaldırmak çok uzun sürüyor. Yani kırması uzun sürüyor bayağı bir. E, şey var. Hani nedense bastığınız şeyi kırmıyor çok az canı kaldıysa. Her neyse, e, bu kütükler de yer çekime dayanıklı. Yani bunlardan çatı falan yapabilirsiniz. Düşmüyorlar. Ama e, dediğim gibi biraz riskli yani bunu yapmak. Çünkü beğenmezseniz kırması çok uzun sürüyor. En temizi saman. Ve e, şimdi bu kadar arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Biraz ilerledikten sonra, ilerledikten sonra devam edeceğim. Hatta sabah önce de devam ettirebilirim biraz daha mekanik göstermek için ama daha sonra hani çok uzun sürüyor çünkü oyun. Biraz da şansa bağlı. Yani beş gün boyunca sadece işte metal arayıp bir şey bulamayıp geri döndüğüm falan oldu. O yüzden hani aşırı düzenli olmayacak bölümler, hani hep ardından değil, bazen arada zaman geçmiş de olacak. Haberiniz olsun, ona göre izleyin yani. Ee, kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.